BİAS Mühendislik'teki çalışma ortamını nasıl değerlendirirsiniz?
Merhabalar, ben Furkan Aydoğan. Yapısal Analiz bölümünde aday mühendis yetiştirme programındayım. BİAS Mühendislik'teki çalışma ortamı oldukça destekleyici ve profesyonel. Alanında uzman kişiler tarafından oldukça verimli bir şekilde çalışıyorsunuz ve birçok konuda kendinizi daha iyi geliştirme şansı buluyorsunuz. Bu da sizi gelecekteki iş hayatınız için oldukça iyi hazırlıyor.
BİAS Mühendislik'te aday mühendis yetiştirme programınızın dışındaki sürede katıldığınız sosyal aktivitelerden bahsedebilir misiniz?
BİAS Mühendislik'te çeşitli sosyal aktivitelere sahibiz. Bunlar iş dışında ve iş içinde olabiliyor. Langırt, piknik, futbol, go-kart gibi etkinlikler yapıyoruz. Bu da iletişimin güçlenmesine neden oluyor.
BİAS Mühendislik'te çalışırken hangi teknik becerileri geliştirdiniz?
Merhabalar, ben Berçe Uslu. Burada bulunduğum süreç boyunca yapısal analiz üzerine çalıştım ve genellikle CAD programları ve CAD yazılımları üzerinde teknik bilgimi arttırmakla beraber, bunlarla beraber aynı zamanda proje yönetimi hakkında da mentörümün de yardımıyla kendimi geliştirdim ve şu an devamında ise simülasyon konusundaki çalışmalarımda devam ediyorum.
BİAS Mühendislik'te aday mühendis yetiştirme programına dahil olmayı düşünen öğrencilere ne tavsiye edersiniz?
Öncelikle bu programa başvurmak isteyen öğrencilere bu ders ne işime yarayacak diye düşünmelerini tavsiye etmiyorum. Her derslerine iyice çalışmalarını tavsiye ederim. Bu programa başvurmaktan da çekinmeyin. Beni almazlar, kabul etmezler diye düşünmeyin. Gayet güzel bir değerlendirme sürecinden geçiyor herkes. Buraya kabul edilen kişiler içinse kesinlikle soru sormaktan çekinmeyin. Mentörlerinizle iletişiminiz kuvvetli olsun. Zaten ofisteki herkes size yeterince yardım olacaktır.
Aday mühendis yetiştirme programı sürecinde kazandığınız en büyük tecrübe nedir?
İsmim Harun Üner, makine 4. sınıf öğrencisiyim. Buradaki en büyük tecrübe Adams gibi programları direkt mentörlerimiz tarafından birebir eğitimini almamız ve her açıdan destek oldular. Benim için çok önemli bir kazanımdı ve hani önümdeki kariyerimde de çok önemli bir yer edineceğini düşünüyorum.
Aday mühendis yetiştirme programı süresince mentörünüzün size katkısı nasıldı?
Ben Hüseyin Umutcan Şanlı, BİAS bünyesinde mekanik simülasyon aday mühendisi olarak görev almaktayım. Aday mühendisliğim süresince Umutcan Salman Bey mentörlüğümü üstlendi. Bu süreçte kendisinden çok fazla şey öğrendim diyebilirim. Gerekirse Adams üzerinde, gerekirse de kendi hayatım üzerinde fazlasıyla bana katkısı oldu. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.